Hasanı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Ömer Işıl'da abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Hasan az kalsın beni eşşattan alıyordu da neyse. <laughs> arkadaşlar. Arkadaşlar. son vurdu. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> <Ayağ kıyısı. Oy! gülüyor> arkadaşlar adam roket gönderdi. burada da Ömer'in ablası geliyor. Pardon Hasan'ın ablası geliyor. Hatice abla Hatice abla like iste. Kaç bin like? Kimin telefonu? Ömer. Ömer'in. Kaç bin like? Ne bileyim. Ne bileyim ya. Bilmiyorum. Kulağına bir şey söyleyeceğim.